Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bugün menümüzde mandu var. Bu Korece'de mandu. Bizim mantı diye bildiğimiz Japonlarda da mantı. Burada salatamsı bir şey var. Sumitimiz var. Smoothie'yi şöyle göstereyim. Burada chopsticklerimiz var. Burada suyumuz var gördüğünüz gibi. Burada dolabımız var ve dolabımızın içini açıyoruz. Asaf yardım eder misin? <laughs> Açamadım. İşte dolabımızda da gördüğünüz gibi kirazlarımız var, içeceklerimiz var. Alt tarafta ne var buzlukta? Buzlukta da dondurma var. Yine soğuk içecekler var. Dondurmayı gördünüz. Burada da televizyonumuz var. Televizyon seyrediyoruz. Tavşanla havucunun <laughs> içinde. Bu da işte smoothie'nin gördüğünüz gibi içinde meyveleri var. Şöyle demek ki şu smoothie şu arkadaş oluyor. Burada da ocağımız var gördüğünüz gibi. Bu yemeğimizi bu ocağımızın üstünde pişirdi Asaf. Sonra işte böyle mantumuzu falan aldık. Gördüğünüz gibi şimdi yemeğimizi yiyelim. Çubukları tutabilirsek ellerimizle <laughs> İnşallah bugün yiyeceğiz yemeğimizden. Evet, mantımızdan alalım. Hmm. Çok güzel. Suyumuzdan içelim. Tamam, çok güzelmiş. Dolabımız, su şişelerimiz burada. Televizyonumuz, çizgi filmimiz oynuyor. Fırınımız, elektrikli ocağımız gördüğünüz gibi bu şekilde.
Kesin şu şey. Şu tavşan var ya, kesin o Bugs Bunny.
Evet. Evet, bence de Bugs Bunny'dir. Dolabımız bu şekilde. Kapakları açılıyor. Sularımız böyle. Gördüğünüz gibi işte böyle.